Ya Allah'ım yarabbim Egemen ya. Evet. Arkadaşlar hız birimini bilmem de ben az az sonra bir hız birimine bir aracı dahil ediyorum. Bakalım inşallah olur.
Adamı mağdur etmeye gerek yok çünkü o iç mesele.
Merhabalar, nasılsınız?
Aynen.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Sizi gördük daha iyi oldu. Görüşemiyoruz uzun zamandır.
Çok teşekkür ederim. Yani ben koşturuyorum. Ben bile kendimi bazen göremiyorum, öyle söyleyeyim.
Doğru.
Biraz dinlenme aşamasındaydım. Şimdi şöyle bir toparlandım. Tekrar geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yine bu sefer sohbet için gelemedim gel gele ama dediğim gibi dün sana söz verdiğim gibi sözüm var yani.
<laughs>
Gelip böyle sizle de bir sohbet muhabbet etmek istedim.
Her zaman bekleriz.
Ben şey yaptım. Bizim çalışanlara sordum. Araç hazırmış fabrikada.
Tamam, nasıl yapalım? Nasıl istersin?
Abi istersen biz Leon abiyle gidelim. Arabayı alıp getirelim.
Aracı alalım.
Sen fatura işlemlerini hallet.
Tamam.
Olur.
Tamam, olur olur.
Tamamdır. Görüşmek üzere o teğmenim.
Gidelim abi biz.
Tamam, görüşmek üzere.
Biraz acele edin ama o hani şey olacak ya.
Ha, tamam hemen biz gidiyoruz işte. Bu arabayla gidebildiğimiz kadar hızlı gideceğiz.
Tamam. Tamamdır.
Araba da bu yani.
Siz şöyle oturun isterseniz rahatınıza bakın teğmenim.
Tamam, teşekkür ederim.
Çay, kahve, istediğiniz bir şey var mıdır?
Yo yo, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol, gel gel.
Şu çantayı bak şeye bırakayım.
Dur, öyle değil, böyle. Ha. Bu karakteri ben de çok seviyorum. Benim 5 senelik karakter ama size üzücü bir şey söyleyeyim mi? 5 sene değil, 4 senelik bir karakter. Sanki üzücü bir şey söylüyorum. Yok, yakında F değil de. Öyle yakında olacağını sanmıyorum da. İçimden bir ses V2 bu karakterin sonu olacak gibi düşünüyor, geliyor ya. Bilmiyorum. Yani o emekli mi olur yoksa CK mı olur onu bilmiyorum ama bu dönem
Departmanda işler nasıl teğmenim? Siz nasılsınız?
yani ben biraz yorgunum ama bu yorgunluk tatlı yorgunluk diyebilirim gel gel. Sen nasılsın? Hayat nasıl gidiyor
Yani bende de aslında biraz yoğun gidiyor. Özellikle bu fabrika aynen.
bu dönemde? Evet. Ben sana bir şey soracaktım gel gele ama ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır şimdi işin iç yüzünü bilmediğim için açıkçası bu işin ilk ağızdan duymak daha iyi olur. Ya bu devlet sanırım şu galerileri satacakmış galiba.
Nedir? Teğmenim?
Yani öyle bir haber aldım, evet.
Evet, burası sende mi kalacak yine yoksa nasıl olacak o?
Yani tam bilmiyorum açıkçası.
Anladım. Yani çünkü buraya talipli insanlar var. Ben yine de senin
Benim de haberim var, evet, talipli olduklarına dair.
ama ben senin burada olmanı çok isterim. Yani açıkçası başka yerlere gitmektense 5000 dolar, 10.000 dolar neyse fazla veririm ama gelip buradan almayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Ben senden almayı tercih ediyorum. İlk aracımı da senden aldım.
Teşekkür ederim.
İkinci aracımı da senden aldım. Şimdi bugünkü üçüncü aracımı da senden alıyorum. Yani gayet memnunum ben senden.
Teşekkür ederim Teğmenim. Yani amacımız hani müşterilerle müşteri gibi değil de bir dost gibi. Zaten aramızdaki dostluk ayrı da.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim dostluğumuz farklı tabii ki de senin müşterilerine olan bağın her zaman daha iyidir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yani amacımız o. Bakalım ne olacak? Zaman ne gösterir? Orasını o zaman geldiğinde göreceğiz.
Evet, yani umarım her şey senin için de yolunda gider de burada kalırsın. Ben onu çok isterim gerçekten.
Yani şey Sam Bey var. Siz de hatta tanışmıştınız.
Evet, tanışmıştım evet.
Yani onunla görüşmelerimiz var. O kadarını söyleyeyim.
Tamam, çok güzel. İşte sen Bey'le görüşüp eğer ki buradaki düzeni çünkü çok güzel bir şekilde oturtuyorsun.
Bakalım. Hı hı.
Umarım o düzen sağlıklı bir şekilde devam eder de burada kalmaya devam edersin diye.
Umarım.
Tabii ki farklı galerilerin olması her zaman iyidir de rekabet ortamı her zaman iyidir.
Tabii rekabet iyidir. Aha, aha.
Ama rekabetten ziyade ben bildiğim yere gelmeyi tercih ediyorum açıkçası.
Rekabet iyidir. Teşekkür ederim. Yani rekabet olduğunda nasıl olacak? Hani umarım çirkinleşmez durum.
Çirkinleşeceği yerde biliyorsun ki senin bir <laughs> geçen sene hatırlar mısın bilmem. Bu Merkez Bankası'na bir para aktarımı vardı, hatırlıyor musun?
Evet. Evet, evet.
Yani onun için büyük bir kortej hazırlamıştık sana, öyle söyleyeyim ben.
Evet, evet.
Yine öyle bir şey hazırlarız. Yine burayı koruruz. Sen hiç merak etme. Gerekirse silah ruhsatı çıkartırız senin gibi insanlara. Bunu sonuçta farklı amaçlara kullanmayacağını garantisini de verebileceğimize göre bir problem çıkacağını da sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Yani çünkü şöyle bir potansiyel bile var. Hani araç stoğu olmadığı için içeri saldırgan tavırla girmek isteyenler bile olabileceğini düşündüğüm için ki
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yeni gelenler. Watkins Badcup, evet. Hı hı.
onun birkaç şeyini gördüm. Buna yakın bir şey.
Evet.
Ondan yani o çirkin davranışın olmayacağından pek şüphem yok açıkçası.
Yani bu tarz durumlar yaşanabilir. Yani biz o an orada olamayabiliriz gelgeli. Ama işin sonunda mutlaka elimizden geleni yaparız.
Hı hı.
Mutlaka yaparız. Hani o konuda hiç merak etme. O konuda da sana sözünü veriyorum.
Teşekkür ederim.
Benim İtalya RSX geliyor mu?
Geliyor aynen.
Tamam o zaman.
Alo. Bahattin. Ne yapayım? Öyle. Teğmenim burada öyle sohbet ediyoruz. Görevdeyim. Müsaitim müsaitim. Buyur. Sıkıntı yok.
Biri de şey yazmış. RSX mi ne? İtalya RSX abi 5 milyon aldım, ne var?
Şu an bayağı bir meşgulüm ya.
Teğmen maaşı ya ne var? Arkadaşlar teğmen maaşıyla alamaz mıyım?
Bu aralar bayağı bir yoğunluk olmaya başladı ya galeri açısından.
Galeri açısından yoğunluk olmaya başladı. Sen bu işten kazanabiliyor musun? Benim için önemli olanı o tabii ki.
Yani akmasa da damlıyor. Yani
Anladım, anladım. Seni bir şekilde döndürsün de ilk etapta.
tabii tabii tabii. Bir de şeyde de eşit davranmaya çalışmak lazım.
Hı hı.
Çalışanlar adına. Hani onların da primi açısından.
Tabii.
Yani.
Yani ödeyebiliyor musun çalışan maaşlarını? Yani şu an <laughs> gerçi benim de çok durumum müsait değil de.
Yok yok yani hiç sıkıntı olmuyor o açıdan.
Anladım. İyi.
Özellikle bu stok, fabrikanın stokla üretmesi bir yandan iyi bir yandan kötü oldu. Hatta iyi avantajı iyi tarafı biraz daha fazla öyle diyeyim.
Hı hı. Anladım.
Çünkü stok olmadığı için müşteriler acele ediyorlar.
Hı hı.
Bir para yoğunluğu olmuyor değil stoktan dolayı. Hoş geldin Leon.
Aren geliyor. Aracı getiriyor. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Fabrika biraz benzini de az koymuş aracı direkt. Biraz cimri davranmış.
Tamam.
Aren şimdi aracı fullleyip getiriyor.
Ha öyle mi? Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Ben onu beklemedim, ben anca gelirim diye.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu şehirdeki ikinci araç galiba. İtalya RSX.
Öyle mi gergeli?
Evet evet.
Bir tane daha varmış, alınmış galiba. En son Burak şey diyordu. Biri biri RS'teydi galiba.
İş adamı aldı. Mesela, ha, pardon ben karıştırdım. Bir iş adamı almıştı diye hatırlıyorum da.
Evet evet evet.
Bu Batman'le Superman olayına dönecek diyorlar da bakalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, <laughs> evet.
O sizin için geldiler herhalde.
Selamlar kardeşim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Bir telefon numaranı bize verir misin? Seninle bir işimiz var da.
Hoş geldiniz beyefendi.
Tabii efendim.
Hoş bulduk.
Allah Allah, kim ola ki?
Minik kaydetsen telefon numarasını.
Aracınız hazır efendim.
Müsaitseniz söyleyebilirim.
Çok teşekkürler.
836 872.
Buyurun.
836 872.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, sizle ben iletişime geçeceğim arkadaşlar. Bir iş yapacağız.
Tabii efendim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, görüşmek üzere.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ne oldu abi?
Bilmiyorum.
Teğmenim, tanıyor musunuz siz?
Ne oldu?
Yani şehirde daha önce görmedim.
Kim? Çok tanımıyorum. Değil mi? Ben de çok görmedim.
Böyle bir konuşma tarzları da böyle bir esrarengiz havalar sezdim ama.
Evet evet.
Araçlarda milyonluk yalnız.
Evet.
Öyle mi? Ben hiç arabalardan anlamam bu arada da.
Evet evet. Milyonluk milyonluk.
Çok pahalı.
Çok pahalı araçlar.
Çok pahalı yani.
Bir de yanındaki güvenlik de arkadaki tişörtünde security falan yazıyordu yani. Herhalde beyefendi ünlü bir eş adamı falan. Biz bilmeyiz de.
Swan şirketinden falan mı olabilir belki, bilemiyorum.
Ha, olabilir.
Doğru.
Olabilir teğmenim.
Araba neredeydi?
Kapıda. Hemen burada.
Bu da
Ama diğer anahtarı bendeydi. Ben onu size bir vereyim teğmenim.
Tamam.
Dışarıda vereyim size aracın önünde isterseniz.
Evet, bebek burada.
anahtar aldıktan sonra fatura işlerini halledelim isterseniz Teğmen.
Şöyle buyurun efendim. Tekrardan iyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim. Evet. Ya.
Buyurun içeri gelin, fatura işlerini halledelim.
Ha, tabii tabii.
Gel gel.
Efendim dayı.
Ben ilgileneyim abi. Sen teğmeni meşgul şey yapma da.
Sen
Buyur Coşkun dayı.
Plakaya da bakarız şimdi. Belki ileride plakayı değiştirebiliyorsak değiştireceğiz bu arada.
bir aklımı kurcalamadı değil ya o gelen arkadaşlar. Buyurun yanıma gelin teğmenim.
Şöyle geleyim. Geçerken uğradı bak yine. Stok muhabbeti aşırı iyi olmuş. RS ve Westfield arası zaten mükemmel. Bir de ikilisini de etkileyecek taklitçiler de olmuyor. Kesinlikle ya. Koray'ın zaten bir şeyi var. Drafter sevdası var zaten biliyorsunuz.
Benden yana da herhangi bir şey. Abi 800K'yı nereden buldun? Milyon kişiden borç aldık. Milyon kişiden borç aldık. Kalan paraya bak. Allah aşkına.
Anladım faturayı. Bir de hesap numarası alabilirsen.
Gel gel. Ben bunu ödememiş miydim?
Yok.
Nasıl olacak o iş şimdi?
Şimdi sen bana IBAN numaranı vereceksin. Ben bana gönderdiğin şeyi göndereceğim.
Ha, o şekilde mi yapacağız?
Hı hı. 52 50 mi?
Elim ayağım titredi dur. Bir daha mı ödüyorum dedim acaba? Evet, 52-50.
Tamamdır. Önceki transferlerde gözüküyor da.
Tamam.
Sorayım tekrar.
Hı hı. 52-50.
Onaylayayım dedim.
Yemin ediyorum açlıktan şurada ağzımızın içi kokuyor. 618 bin değil arkadaşlar, 618.
Geldi mi?
Geldi. Al. Az önce artistlik yapanlar konuşun şimdi he. Hadi bakayım. Evet, şu an hallediyorum.
Bir an bir sessizlik olduk.
Evet.
<laughs> Ama içeri doğru.
Evet. <laughs> Tamam sanırım. Az önceki fakirliğime geri döndüm.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben telefonunuza şeyi gönderdim ben.
Çok teşekkür ederim. Tamamdır.
Fatura şeyini.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim gel her şey için. Çok sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun aracın.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Güzel günlerde kullan.
Yine geleceğim seninle sohbet etmeye. Şu aracı bir sağ salim götüreyim de.
Tabii ki her zaman.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet. Sayna ile aslında bir yan yana gelmemiz var ya hakikaten. Al.
Dur geleceğim, bekle, işim var.
İyi insan mı lafının üstüne?
Ares.
Çok teşekkürler.
Ben de seni aradım da.
RKV 275.
Bir dakika Cicik.
Ulan.
Şimdi sen bunu sen mi aldın?
Aynen RKV. Evet dayı.
Başlayayım arabaya, ben zannettim arabaya.
Teminim sizin diğer araç da var ya, yardımcı olabiliriz isterseniz size.
Evet. Yani biraz durayım ondan sonra ben
Yok dur bir dakika. Burada high otorite olaraktan ele ben koyuyorum.
ulan daha bismillah ya.
Bana ne amına koyayım, ben kullanacağım.
Bana ne? Ha istiyorsan LSPD'deki arabasını da ben kullanabilirim.
Loki 3 lira yollamış. Abi Westfield CK yerse PD'nin başına yeni karakter mi geçer yoksa şu anki teğmenlerden biri mi?
Nerede? Bir morardım <laughs> galiba.
Yine ben geçerim abi. Westfield olmaz da kaskis olur, bir şey olur. Ama yine ben geçerim yani.
Selamünaleyküm.
Yakıştı.
Aleykümselam.
Merhabalar, merhabalar Ares. Nasılsın, iyi misin?
Şükür teğmenim ya. Şöyle bir bakayım dedim de hoş duruyor.
Evet. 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 Taklitlerden kaçınıyorum ben ya.
Evet, o konuda gerçekten takdir edilesi bir adamsınız yani. Saygı duyuyorum.
Evet. En azından gönlün rahat olsun. Ben daha böyle sakin bir adamım ya.
O kadar rahat ki içim şu an var ya. Hiç şeyim yok, hiç gerginliğim yok.
Ne film atarım, ne üzerine bir şey yaparım. Gayet böyle sessiz sakin kullanabileceğim bir araç benim de.
Evet.
Tertemiz.
Bak ben her yere koşuyorum.
Tertemiz.
Müslüm'ün yanında iftar açıyorum. Bu nasıl hayat?
İyi denk geldik ama ya. Bu şehirde iki tane olan araçtan denk gelmesi. Şu an şey gibi değil miyiz? Geçen Burak'ın söylediği gibi.
Evet, tam öyle.
<laughs> Ya
Yakışır teğmenim, hayırlı uğurlu olsun.
Batman Joker şakası yaptı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah kaza bela görmeyelim. Hadi kolay gelsin.
Umarım, umarım. Gidiyor musun?
Geçeyim ya.
Tamamdır. Haydi kendine çok çok iyi bak.
Çiçek. Şimdi bir şey soracağım ama delikanlı gibi.
Söyle. Evet dayı.
Ne diye aldın şimdi sen bunu?
Niye almayayım dayı? Güzel bir araba yani sonuçta.
Ben de
Ya ben LSPD'nin işini kolaylaştırırım. Bu arabayı alan kaçacak polisten.
<laughs> Doğru.
Ha öyle mi?
Hoş geldin.
Sonuçta LSPD'ye
Şey,
Oğlum gel gel, ne yapıyorsun?
çalışıyoruz yani.
aslında şehrin güvenliği için aldınız değil mi teğmenim?
Aynen abi. Aynı.
Tabii tabii, şehrin güvenliği için başka hiçbir amacım yok yani.
Dövmeler yakışmış bu arada.
Ha?
Ya bir şey diyeceğim.
Dövmeler yakışmış sen ve daha çok da bir genç göstermiş.
Yani burada bana bir laf mı sokmuş oldun anlamadım ki şimdi.
Hayır canım, olur mu öyle şey dayı?
Sağımdaki vardı. Deniz'le beraber yaptırmıştık. Soldakini yeni yaptırdım.
Deniz de nerede?
Dayı o zaman sen bana bir yardımcı ol da şunu bari şeye kadar, departmana
Deniz yok.
Nereye?
kadar bırakalım ya.
Neresi gitmişti değil mi? Doğru ya.
Tamam.
Evet.
Bana bak departmanda tutmaya kalkarlarsa kaçarım ama ha. Arabayla
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
değil tabii.
Nasılsın?
Tamam dayı tamam. Sen nasıl istersen.
Vallahi aklında araç var mı?
Dayıya yazasım geliyor ya.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Leon. Ya şu an işte bu Ares'in aracı falan şey oldu. Araya girdi.
Hmm.
Merhaba. Siz çalışan mı arkadaş?
Acaba sanki bir tanesini mi ben
Hem çalışan hem de
Kardeşim benim.
almalıydım?
patronun kardeşi.
Tamam işte sana verdim.
Öyle mi?
Evet.
Ha, gel gel.
Tamam.
Dur bakayım.
Kardeşim benim.
Allah aşkına arabayı al.
<laughs> Yine millet delirdi ya. Aynen abi. 8F istiyordum zaten. Yani uzun zamandır istiyordum. Biraz böyle öyle bir borç harç yaptık ki size yemin ederim şehirde borçlanmadığımız kimse kalmadı neredeyse. Bir şey diyeyim mi? O araç GG ya şu an. Ben çok korkuyorum ya.
Görüşmek üzere teğmenim. İyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.